Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli arkadaşlar, 18. soru çözüm dersimizde beraberiz. Nahiv kitabımızın sonundaki 10 tane deneme sınavından 6.sındayız. 11. soruda kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Şimdi şıklara bakıyoruz arkadaşlar. Tahtacu, ahtacu, yahtacu, tahtacine. Yani anlıyoruz ki buraya boşluğa fiil gelecek. Peki fiilimizden önce bir tane zamirimiz var bizim. Enti demiş. Enti. Demek ki buraya gelen çekim de ihtace, yahtacu, ihtiyacen daima ila harfi ceriyle kullanılır. Buna uygun şekilde gelecek. Enti çekimine uygun çekimimiz nedir burada? Evet, bunların hepsi muzari.
Tehtacı.
Tahtacu ente veya hiye. Ama enti demiş bak. Müfret,
Tehtacü değil mi hocam?
evet, müfret, müennes, muhataba yası. Tahtacine. Çünkü çektiğimiz zaman tahtacunun iki ihtimali var. Bir, hiye, iki, ente. Ehtacu faili tahtına müstetir ene. Yahtacu faili tahtına müstetir huve. Ama enti dediğine göre tahtacine. Hel enti tahtacine ila. Sen ihtiyaç duyuyor musun? Neye? Melabise şeteviyetin. Şeteviyetin. Kışlık elbiselere ihtiyaç duyuyor musun? Yani kışlık elbise ihtiyacın var mı diyor. Peki. İla melabise. Niye iladan sonra feta geldi arkadaşlar? Neden ila?
Şey olmadığı için hocam, müteaddi olduğu için, lazım olduğu için. Müteaddi fiil olmadığı için.
Tamam. Yani ama ben şeyi soruyorum. Niye melabisi değil de melabise oldu? Ona bir şey diyorduk ya biz.
Gayrimusarrif olduğu için.
Heh. Gayrimusarrif diyorduk. Gayrimusarriflar kesr alacağı yerde ne alıyordu? Feta.
Fetha.
Peki melabis mefail vezninde. Mefail vezninde olanlar gayrimusarrıftı. Mevsufumuz. Onun sıfatı ne gelmiş arkadaşlar? Müfret
Müennes.
müennes gelmiş ve o kesreyi alabilmiş. Peki melabise niye alamadı? Gayrimusarrif olduğu için.
Peki. 12. soruya geldik. Mudattu ne demek? Zıttı demek. Kelimeti tahte. Tahte kelimesinin zıttı nedir? Burada haber istiyor bizden. Mudattu müpteda. Aynı zamanda muzaf. Kelimeti muzafun ileyh. Aynı zamanda tahtenin muzafı. Tahtede muzafun ileyh mahallen mecrur.
Fevka.
Evet, tahte zıttı nedir?
Fevka.
Fevka.
Altında.
Evet.
Altında, üstünde.
Altında üstünde. Emame ne peki?
Önünde.
Önünde.
Bunun zıttı ne olur?
Havle.
Aferin.
Halfe.
Arkasında.
Evet.
Hocam sayfa kaç?
Sayfa 575.
Tamamdır hocam.
6. deneme 12. soru. Arkadaşlar vera'ede halfe gibi arkasında demek. Nahvede e doğru demek. E doğru. Peki mesela meşeytu nahvek. Ne demek? Sana doğru yürüdüm. La yuridu istemiyor. Şu la'ya biz ne diyoruz? Nefi mi diyeceğiz, nehi mi diyeceğiz? Bak sonu cezmetmemiş.
Nehi.
Nehi hocam yasaklama.
Ama yasaklama olsaydı sonunu cezmederdi. La yurid bu olumsuz.
Doğru hocam.
Nefi o zaman.
Hah, nefi diyoruz. Evet. La yuridu istemiyor. Et-talibu öğrenci en yestamile. En ne yapardı? Şeklen nasbeder,
Nasıl?
Mastarlaştırır.
manen mastarlaştırırdı. O zaman ne oldu? Kullanmayı. Öğrenci kullanmayı istemiyor. Kavamis. Arkadaşlar kamus kelimesinin çoğulu.
Sözlü.
Kamus sözlük, kavamis sözlükler. Peki sözlükler gayri akil mi?
Evet.
Gayri çoğul mu?
Evet.
Peki ondan önce gelen isim işaretin ne olması lazım?
Çoğul.
Müfret.
Müfret müennes.
Haulâiye bakıyorum ben.
Hazihi.
Cemi müzekker veya cemi müennes. Hâzâni tesniye müzekker. Hâzâ müfret müzekker. Hâzihi müfret müennes. O zaman cevabım ne arkadaşlar? Hâzihi. Evet. Öğrenciler bu sözlükleri kullanmak istemiyorlar. 14. sorumuz. Tezhebu ile suqi ya Mahmudun. Ey Mahmud, çarşıya gitmek. Evet, ne gelir buraya?
Şimdi ma olmaz. Niye? Ma ismin başına gelirdi. Fiilin başına ne gelirdi? Ma.
Maza.
Evet. Eyyü de gelir.
Limaza.
Çünkü eyyüden sonra muzafın ileyh gelmesi lazım. Burada fiil gelmiş. Kem. Bundan sonra da müfret mansup gelmesi lazım.
Kaç?
Mesela kem liraten. Kaç lira? Evet, cevabımız ne?
Limaza.
Limaza.
Bilmek için.
Evet. Niçin çarşıya gitmek istiyorsun? Mahmut karşımızda. Mahmut niçin çarşıya gitmek istiyorsun diye soruyoruz. Hadicetu, Eminetu ve Leyla arasında bir diyalog. Hatice soruyor. Hel hâzâ menzilikuma? Bu sizin, siz ikinizin evi mi? Evet. Onlar da cevap verecek. Şimdi siz diye sorduğu için biz demesi lazım. Ne demeleri lazım.
C.
C oluyor.
Ne?
Neam haza menziluna.
Evet. Naam hâzâ menziluna. Evet, bu bizim evimizdir diyor. Arkadaşlar dikkat edin. Sen diye soruyorsa cevapta ben diyeceğim. Siz diye soruyorsa iki veya daha çoğul cevapta biz diyeceğiz. 16. Fil hafleti törende vardır. Haberim öne geçmiş benim. Haberim öne geçmiş. Peki
Tis'atü 90.
bu da müptedam. 9 demek. Şimdi tis'atü müennesse sayım ne gelecek benim?
Müfret müzekker.
Müzekker.
Müzekker gelecek. Ama 3 ile 10 arası sayıların temyizi daima neydi?
Cemi mecrur.
Cemi mecrur.
Cemi mecrur.
Şimdi
Lema'ı.
evet, ulemâe çok güzel. Veziruna bakıyorum. Müzekker ama cemi değil.
Bak.
Muvazzafatun müennes zaten hiç olmaz. Mühendisat müennes, ulemâe. Peki niye mecrur gelmedi?
Ters olacak. Zıttı olacak. Yani cinsiyet olarak zıttı olacak.
Evet, cinsiyet olarak zıttı olacak. Ulemanın müfredi neydi? Alimundu. Peki ulemâe.
Cins.
Niye ulemâe geldi? Normalde kesra gelmesi gerekiyordu. Çünkü bu sayı hep muzaf konumunda. Gayri munsarif olduğu için kesre almadı. Kesre yerine ne aldı?
Fetha.
Fetha aldı. Törende 9 alim veya 9 bilim adamı vardır diyoruz.
Yukabilu karşılaşır. El amilu işçi, el müdira müdürle. Evet. Anlıyorum ki benim muzafun ileyhim var. Şuraya muzafım gelecek. Şimdi muzaflarda elif lam takısı olur muydu?
Hayır.
Olmaz. Peki gaden el yevm olur mu? Yarın ve bugün olmaz.
Hı.
Sülesâ el yevm. Bugün çarşamba olur mu? Olmaz. Ne diyeceğiz o zaman? Mesâ el yevmi. İşçi müdürle bugün akşam karşılaşıyor. Bugün akşam karşılaşıyor şeklinde çeviriyoruz arkadaşlar. Peki yukabilu hangi babın fiili muzarisi?
Müfaale.
Müfaale babının fiili muzarisi. 18. sorumuza geçtik. Tatlubu istiyor. El fetatu genç kız, hakibeten bir çanta. Nasıl bir çanta? Evet. Buraya sıfat istiyor arkadaşlar.
Ahiram. Bir. Ahira.
Evet. Kim?
D gelecek hocam.
Şimdi abla
Ahirete.
işte D gelmez. Çünkü bu sıfat olduğu için bu nekre bu marife olur bak. Bu olmaz.
Hmm.
Sizin isim neydi abla?
Fadime Zumlu. Tamam hocam, ben el takısı var diye düşünerekten getirdim onu.
Ha, Fadime abla. Şimdi şöyle,
Yani cinsiyet
tamam. Şöyle söyleyeyim. Ahar kelimesi var. Diğer demek. Müzekkerler için kullanılıyor. Bir de bunun zıttı yani müennesi uhra var. Bu da müennesler için kullanılıyor.
O zaman C olacak hocam.
Bu C olacak. Tamam. Mesela deseydi ki tetlubul fetatu kitaben ahar diyecek. Kız başka bir kitap istiyor. Ama hakibeten dediği için hakibeten uhra diyeceğim. Başka bir çanta istiyor. 19.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun tabii ki.
Hani burada sıfat mevsufa dört açıdan uyacaktı ya.
Evet.
Bu fiil olduğu için mi şey yapacağız? Yani hani mahallen İrab konusunda onun hani uhrayı getirdik ya biz oraya sıfat olarak.
Hangisi fiil? Hı hı.
Sıfat mevsufa dört açıdan uymayacak mıydı?
Evet. Ama bu işte bu maksur isim olduğu için
Ha tamam.
takdiren diyeceğiz. Sonu elifle bitmiş ya.
Tamam.
Yani burada lafzen mansup. Nasb alameti fetha. Burada takdiren mansup.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam.
Haletuhu onun dayısı mı diyeceğiz? Teyzesi. Haletuhu onun teyzesi müsafiratun. Yolcudur. Evet. Nereye? Bir ülkeye yolculuk yapması lazım. Iraklı'ya yolculuk yapamaz ki.
İlal.
Evet. İlel Iraki diyeceğim. Çünkü o ülkenin adı şu şekilde yazılıyor bak. El Irak diye yazılıyor. Mesela Türkiye'nin adı Türkiye diye yazılıyor. Bizde elif lam takısı yok. Mesela Libya'nınki böyle yazılıyor. Libya. Elif lam takısı yok. Ama bazılarının orijinalinde direkt elif lam takısı var. Mesela Es-Suudiye diyoruz. Bak elif lam takısı var. Tamam. Dolayısıyla Irak'ta orijinalinde elif lam takısı var. Onun teyzesi Irak'a gidiyor şeklinde. 20. Hadara geldi. El içtima'a toplantıya. İhda aşrate. Arkadaşlar 11 ile 12 arası sayılarda şöyle gelecek. Müzekker, müzekker, müzekker veya müennes, müennes, müennes gelecek. Nasıl hocam? Birler basamağı, onlar basamağı ve temyizi. Şimdi ihda. Şimdi ehad müzekker. İhda ne? Müennes.
Müennes.
O zaman dedim ya bak.
Müennes.
Müennes, müennes, müennes gelecek. Birler basamağı müennes gelmiş. Onlar basamağı da müennes gelmiş. 11'den sonraki sayımızda müennes gelecek. Peki 11 ile 99 arası sayıların temyizi nasıldı?
Müfret mansup.
Müfret, mansup. Şimdi müfret olmayanı eliyorum. İki tane kaldı. İkisi de müfret mansup. Ama tabiben müzekker, tabibeten müennes. Hangisi gelecek?
Müennes tabibeten.
Tabibeten. Tabibeten gelecek. Bak 11 ile 12 arasında bunu unutmuyoruz. Mesela Yusuf suresinde ne var? Ehade, aşara, kevkeben var. Hani Yusuf Aleyhisselam diyor ya, ra'eytu ehade aşara kevkeben.
Rüyamda gördüm. Ne gördüm? 11 yıldız. Şimdi ehade müzekker, aşara müzekker, kevkeben müzekker. 11 ile 12 arasında hepsi böyle peş peşe müzekker olacak. Veya hepsi müennes olacak. Burada üçü de ne olmuş ehade aşara kevkebende?
Müen ha yok şey müfret
Müzekker. Müzekker olmuş.
Müzekker.
müzekker.
İhda aşrate tabibeten de ne olmuş?
Müennes.
Müennes.
Müennes olmuş. Hangisi için geçerli bu? 11 ile 12 arasında geçerli arkadaşlar. 11 ile 12 sayılarında geçerli. Yani sınavda 11 veya 12 sayısı sorulduysa üçü de müzekker, üçü de müennes olacak. Anlaşıldı mı?
Evet hocam. Hocam birazcık aşağı iner misiniz? Görüntü alayım burayı da.
Tamam. Öyle mi?
Tamam hocam.
Toplantıya 11 doktor katıldı. Toplantıya mef'ul öne geçmiş. 11 doktor katıldı. 21. ve son sorumuz. Fil hakibeti. Bahçede vardır. İthne aşara. Bak aynı kural geldi.
12.
İthne müzekker. Aşara müzekker. Temyizde yine ne gelecek?
Müzekker.
Müzekker.
O zaman mıstarateni eledim ben. Niye? Müennes. Eklamini de eledim. Niye?
Aklamet. Cemi.
Evet. Gayri akil cemi. Kalemini de eledim. Neden eledim kalemini? Çünkü
Kes.
Evet. Kesro.
99 müfret mansup olacaktı. Kesr olduğu için eledim. Çok güzel. Cevabım ne o zaman?
Kaleme.
Kalemen.
Kaleme.
Kalemen şeklinde.
Mansup.
Arkadaşlar böylece kitabımızın sonundaki 10 denemeden 6'sını çözmüş olduk. 4 tane denememiz kaldı. 7, 8, 9, 10. Yarın inşallah bu 7. denemeyi kendiniz bir çözün. Ondan sonra dersimizden sonra çözeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.